Aykırı Sorular Cumartesi saatindeyiz. Benim çok sevdiğim bir saat. E, canlı yayın olduğu zamanlar daha da keyifli oluyor. Çok nadir de olsa zaman zaman canlı yayının dışında kaldığımız anlar da oluyor. O zaman böyle bir mesafe oluyor. Az önce bunu kimle konuştuk? Niye buradan girdim konuya? Nurseli İdiz'le konuştuk. Nurseli İdiz'le aramızda garip bir ilişki var. Şimdi garip bir ilişki var deyince magazinel bir durum zannedeceksiniz. Şöyle ki biz yılın belli aylarında Nurseli İdiz'i programımıza davet ediyoruz. Fakat doğa koşulları ya da ülkenin siyasal koşulları son dakikalardan dolayı bir türlü Nurseli İdiz'le bir arada olma olanağına sahip olamadık. Şu dakikaya kadar E, haklı bir gerekçe olmadığı için hala e, programı yapacağımız umudundayım. Eğer ben lafı bitirirsem, biraz sonra oraya geçersek karşımda Nurseli İdiz'i göreceksiniz. E, bunu ben de heyecanla bekliyorum. Çünkü e, Nurseli Hanım en son görünen bu tarafa şahane güzelleşmiş, söyleyecek çok sözü var belli. Gelin bir diğer meseleye. Benim Türkiye'de en çok severek izlediğim kanal Flash T V. Nedenini söylerseniz kendi gündemi var ve dayatma gündemleri direnen bir kanal. Ve Flash T V'de ne olursa olsun hayata başka yerden bakmış oluyorsunuz. Kendi eğlence dili var, kendi terminolojisi var, hayatın başka bir yaklaşımı var. Orada da bir Yalçın abimiz var. Yalçın abimiz öyle hallere e, tanıklık etti ki e, o haller için onunla birlikte bizim de böyle zaman zaman ruhumuz şişti, zaman zaman fenalık geçirdik, zaman zaman bu kadar da olur mu dedik. İlginç bir adamla karşı karşıyayız. Çok eski gazeteci, babası kravatlı bir solcuymuş, yani e, gün görmüş bir adam. Kendisi gezi olaylarında taktı kamerayı, oraya çıktı. Velhasıl kelam iyi bir gazeteci, Flash T V'de ihtisas yapmış. O yüzden bize anlatacak çok şey var, heyecan verici. Bir başka mesele. İnsan her dakika yeni bir şey öğreniyor. Ben de yeni bir şey öğrendim. Bir yaşıma daha bastım. Bugüne kadar hayatta çeşitli danışmanlıklar duymuştum. İnsanın işte emlak danışmanı olur, borsa danışmanı olur, psikolojik danışmanı olur. Fakat spiritüel danışman diye bir şey hiç duymamıştım. Spiritüel meselelere pek ilgim olmadığından değil, böyle bir şeyin varlığından haberdar olmadığım için. Melekler nasıl davranır, ne yer ne içer, bir erkek bir kadını nasıl tavlar veyahut bir kadın bir erkeği nasıl tavlar, kim kimi nasıl aldatır, neden aldattıktan sonra işte açığa çıkar ya da suçluluk duymaz falan, bunlar spiritüel meselelermiş. Bence romana dairdir ama neyse, e, ilk defa hayatımda bir spiritüel danışmanı az önce kuaförde e, gördüm. Duruşu itibariyle de bana böyle sert baktı. E, biraz tedirginim ama e, az sonra karşısında mutlaka e, aykırı soruların ruhuna uygun sorular soracağım. Ve bütün bunlar olduktan sonra buraya üç tane şahane kadın gelecek. Çok acayip bir gece yaşayacağız. Şarkılar söylenecek. Şebnem Sönmez var, Suzan Kardeş var ve Yasemin Göksu var. Bunların üçü bir araya gelince de bir kabare oluyor. Şarkılar çok fena. Benim demem o ki aykırı sorular başlıyor. Fena başlıyor. Aman ha, sakın ayrılmayın. Ben oraya gidiyorum. Nurseli İdiz geliyor.
Geleceğim dereye koymaz beni balıklar. Ah girdi Allah gitti ettim sevdalıklar.
İstisnasız her röportajımda bana bu soruldu. Hep böyle misin?
Ormanlar ağaca, ağaç, fidanlar ağaca falan.
Biz Türkiye'de çizgi filmi sürdürülebilir bir iş yapmak istiyoruz.
Olmam gereken yerde olmadığım için olmamam gereken yerde, yerlerde oldum genelde.
Ben yazarken ağladım da sen okurken ağlama. Mektup yazdım sevdama.
Sonunda başardık. Nurseli İdiz burada. Hoş geldiniz.
Son gelişimde biliyorsunuz hazırlanıp süslenip aynen süslü süslü eve döndük.
Ama formdaydık. Süslü süslü eve gönderdik.
<laughs>
<laughs> Neyse. Yani zaman zaman sıkıntılı ve kötü günlerde geçiriyor memleket. Olağanüstü yayınlar yapıyoruz.
Evet maalesef.
Sondan başa e, gelirsek, e, Nurseli İdiz e, aslında e, saklambaçla e, evlerimize konuk olup bir anda şöhret oldu ama realitesi bu değil. Nurseli İdiz Türkiye'nin en önemli oyuncularından biri. Fakat işte televizyonda kızlarla erkekleri buluşturan halinde e, tanındı. Bu televizyonda doğaldır. Şu günlerde vaziyeti nedir Nurseli İdiz'in?
Şu günlerde bu sezon e, sevgili Mahsun Kırmızıgül bana bir dizide bir e, rol önerdi fakat Hopa'daydı dizi. E, oraya o kadar uzağa gidecek bir şeyde psikolojide değildim. Çok şeydim. Hatta mukavele imzalamıştık. Ama ben e, ondan özür dileyerek izin istedim. Dedim ki yani o kadar uzağa gidemeyeceğim. Ya belki yaşlandım <laughs> artık bilmiyorum. E, zaten başlamış bir diziydi, ortasından girecektim. E, ama çok e, güzel bir teklifti tabii. E, daha farklı bir rol, daha farklı bir proje bekliyorum. E, İnşallah olursa e, yine bir dizi yapacağım.
Devam. Bu e, şimdi siz, sizinle ilgili çok e, tartışıldı. E, aslında meselenin toplumsal boyutu pek tartışılmadı. Böyle kare kare fotoğraflar, işte Nurseli sen ne hale düştün, Cahide Sonku gibi
Ben de e, şey zaten bir e, şey getirdim, done getirdim size onunla ilgili.
kaynak biliyorum.
Kaynak, küçücük bir şey.
<laughs> o, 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 onu, on, bir, e, onun bir ruhsal e, e, sıkıntıyla ya da hastalıkla ilgili olduğuna dair de sizin açıklamalarınız, işte ben alkol.
Bugünlerde bestseller olan bir e, kitaptan bir şey.
Fakat asıl mesele şu.
Devlet Hastanesi'nden gerçekten resmi bir raporum var bu konuda.
Bu Bu, bu meselenin başka bir tarafı ama kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Ya iyi hissediyorum fakat e, bu e, zaman zaman karanlık yanları olan bir hastalık. Manik depresiflik dediğimiz bir hastalık ama bunun tabii kanser gibi dereceleri var. Birinci derecesi var, ikisi var, üçü var, dördü var. Bugünlerde bir psikiyatristin gizli defteri diye çok önemli bir e, şeyde katatonik bir hastanın e, teşhisi üzerinde e, adam bir şey yapmış, e, bir yazı yazmış, bir anısını anlatıyor.
Hmm, çok popüler. Evet.
Kısaca şunu söyleyeyim. Diyor ki bir ressam kadın bu. E, ne tür resimler yapıyor diye soruyor kız kardeşine. Diyor ki enerjisi yerindeyken haftalarca birbiri ardına inanılmaz rengarenk soyut resimler üretir. Kocaman resimler. Nasıl bu kadar üretken olup da uyumaya vakit buluyor hiç anlamıyorum. Ama bazen de günlerce stüdyosuna kapanır ve karanlık kasvetli otoportreler yapar, sanki başkası yapıyor o tabloları. Görünüşe bakılırsa diyor Heather'da bipolar efektif bozukluk diye de bilinen klasik manik depresyon vardı. Bu hastalık nüfusun yaklaşık yüzde birini etkiler ve tipik özelliği depresyon dönemleri arasında serpiştirilmiş aşırı coşkulu, öforik duygu durum yani mani episodlarıdır. Bipolar hastalar manik durumdayken fazla uyku ihtiyacı duymazlar. Üretken, enerjik, hatta genelde aşırı coşkun ve eğlencelidirler. Ancak mani yükseldiğinde görkemlilikleri yüzünden başları derde girebilir. Yani aşırı bir enerji yüzünden. Bu hastalarda ayrıca hızlı konuşma, halüsinasyon, sanrı ve agresif davranış da görülebilir. Bu ağır vakalarda oluyor. Ee, şu benim şeyime geliyorum, hemen bitireceğim. Bipolar depresyon haline ge- geçtiklerinde genelde uyuşuk olurlar ve çoğu zaman gün boyu uyurlar. Bazı insanlarda hastalığın hafif bir çeşidi görülür ve bu kişilere tam kapsamlı manik episodlar yerine hipomani denir. Yani hastalık, gerginlik ve psikoz olmaksızın e, öfori ve üretkenlik yaşarlar. Depresyon onlarda daha az şiddetlidir veya yok gibidir. Bu hipomanik halin cazibesi yüzünden birçok bipolar hasta ruh hallerini dengeleyebilen ve geçişlerin sıklık ve yoğunluğunu azaltan lityumlarını almayı unutabilirler diyor. Ayrıca da diyor şöyle bir şey soruyor. Bildiğim kadarıyla akrabalarınızdan herhangi birinde alkol ya da uyuşturucu problemi var mıydı diyor. Bipolar hastalar bazen madde istismarıyla, özellikle de alkolle kendilerini uyuştururlar.
Peki bilimsel zemini, bilimsel zeminle öğrendik bunun.
Özet budur.
Ama ben Türkiye'de yaşayan biriniz...
Ben birçok gazetede, birçok önemli gazeteciye röportajlar verdim bu konuda.
Bir,
Bu hastalıkla baş etmek çok zor, çok kolay bir şey değil. Zaman zaman bu işinize de yansıyor, sosyal hayatınıza da yansıyor filan ama Ee, şöyle bir şeye bakmak lazım. Bir defa bu teşhis bana çok yeni kondu. üç senedir. Stabilize et, edilebilecek bir hastalık ama ömür boyu süren bir şey. Çok önemli sanatçılarda görülen bir hastalık. Tek sevindirici yanı bu zaten.
Yaratıcı bir hastalık.
Zaman zaman alkolle başımın derde girmesinin temelinde de yatan bu.
Şimdi şuraya gelelim. Ee, Türkiye gibi ülkelerde ben insanların manik depresif ruh hallerinin olmasının normal, hatta anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum.
O zaten...
Dolayısıyla yok yok birbirimizden farkımız demeyeceğim ama e, biraz e, tonu.
<laughs> Yok, bu, bu genetik bir hastalık. Bu genetik bir hastalık.
E yani kabul, e, sıkıntılı bir e, hastalık ama
Ama bu benim e, yaşadığım e, versiyonu. Yani benim iş yapmamı engelleyecek e, veyahut e, beni hayattan uzaklaştıracak bir şey değil. Tam tersi mesleğimin ve çalışmamın bana tabii e, en iyi geldiği şey.
çok yaratıcı da olabilir. Oyuncu için de iyi, iyi, iyi de olabilir.
Aslında oyuncu olmasam belki daha ağır bir, bir <laughs> bipolar hastası olurdum.
Oyuncu hastalığı.
Oyunculuk ve çalışma tabii birinci ilacı bu işin. Ee, şimdi bugün Wikipedia'dan böyle bir yaptıklarıma baktım da e, on dokuz yaşından beri o kadar çok şey yapmışım ki kendi yaşıtlarıma göre. Yani e, bunlar unutuluyor ve sadece karanlık bir iki resim kalabiliyor hatıralarda.
Yani o öyle midir onu e, zaman gösterir, hiç kuşku yok ki ama benim e, bu konudaki e, mesele, yani sizin bu konuda bayrak açıp e, toplumsal olarak bir e, ödev haline dönüştürmenizden dolayı ben bu konuyu e, açtım.
Tabii. Bu çok gündeme geldi ve bir sürü insan e, kendinde bu rahatsızlığı keşfedip, özellikle benim e, bağlı olduğum üniversite, çünkü benim profesörüm orada, oraya çok fazla sayıda müracaat oldu. Şimdi doktorumdan yani altı ayda bir randevu alabilirseniz ne âlâ.
O zaman şöyle,
Zaten çok iyi bir profesör, bu konuda uzman bir insan, sadece özellikle bu hastalıkla ilgileniyor. Ee, çok ciddi bir şey bu. Dünyada e, ruhsal, psikolojik sıkıntılar delilik değil bu. Yani bu şeker hastası olmak gibi bir şey.
ayrıca da de, delilik diye e, aşağılamayalım da.
Hayır, yani öyle düşünen de var.
Yani de, de, delilik konusunda
Aman çünkü benden deli gibi korkuyor insanlar.
kim ne, ne mesela nasıl bir korku?
Yani genelde e, mesela benim jenerasyonumda olmayan yapımcılar, e, şunlar bunlar, aman bu kadın bir beladır, aman işte alkoliktir, aman iş yapamaz, şunu yapamaz, bunu yapamaz diye çok ciddi bir şehir efsanesi dolaşıyor.
Uyumsuz, huysuz, geçimsiz.
Ha işime yansıdığı zamanlar oldu, o zaman zaten bu hastalığın teşhisi konmamıştı, bilmiyorduk. Yani bunun sıkıntılarını yaşayan e, yapımcılar oldu, eksik olmasınlar, her zaman da yanımda oldular. Özellikle sevgili Faruk Turgut yani çok e, şey yapmıştır, sabır göstermiştir.
E şimdi o zaman sefasını sürsün yeni projelerde.
Bir iş, inşallah yani uygun bir proje olduğu zaman tabii ki yani çok sevdiğim yapımcılar da var.
Böyle bir yalnız kalma hali var mı? Yani insanlar tarafından ötekileştirme, vebalı gibi görülme.
E var, şey yapıyorlar, e, tabii tabii ötekileştirme evet var. Ama ben bunu bir toplumsal, bir sosyal proje gibi gördüm. Yani e, insanlar hasta ille kalp hastası, şeker hastası, kanser hastası olması gerekmiyor.
Değil ama şu var.
Yani psikolojik rahatsızlık da bir hastalık, anlatabiliyor muyum?
E, elbette ve hatta daha da mühim bir hastalık çoğu zaman.
Yani
Çünkü insanın e, hissetmesi tabii psikosomatik de olabilir.
çünkü vücudu da etkileyebilen bir şey.
Şimdi,
Maşallah ama şey yaptırdım son Check-up <laughs> domuz gibiyim maşallah bir şey.
Check, check up. Vaziyeti iyi. <laughs> Şimdi bu saklambaç zamanına dönersek sonuç itibariyle çok acayip bir şöhret.
E tabii otuz yaşlarındaydım.
Ee, otuz, işte onu söyleyeceğim.
Şimdi elli iki yaşındayım. Yani doğal olarak gençken daha fazla şöhret oluyorsunuz.
O acayip şöhretin olduğu zamanlarda bu hastalığın ortaya çıkma işinin nedeni acaba şöhretin örtbas etmiş olması mı? Yoksa gece...
Olabilir ya da tetiklemiş olması. İkisi de mümkün. İkisi de mümkün.
Bazen böyle şöhretin denge bozduğu oluyor mu? İnsanı sapıttırdığı.
Yani tabii olabiliyor. Tabii olabiliyor ama e, şey e, gerçekten birçok şöhretli insanda. Mesela Catherine Zeta-Jones benim bu hastalığı hastalıkla ilgili tesadüf, onda da aynı şey oldu. Bir klinikte yattı uzun süre filan. Onda var, Mel Gibson'da var, Schwarzenegger'de var, Robert Schumann'da var, Virginia Woolf'ta var, Oscar Wilde'da var, daha saymayayım.
Şöhretli bir hastalık. Güzel kadro.
Tek sevindirici yanı bu.
Kadro.
Çok önemli sanatçılar da olması. <laughs> İnşallah bir gün biz de o kadar önemli bir sanatçı oluruz.
Kadro iyi yani.
Kadro iyi.
Şey kadro iyi. Peki.
Sırf bu konuşulur oldu.
E,
Yani benim sanki otuz üç yıllık yaptığım kariyer, oynadığım tiyatro oyunları, programlar, diziler vesaireleri sanki benim kopyalanmışım yapmış gibi oldu.
ama bunun bir bunun bir nedeni var ama sanıyorum o fotoğraflar çıkıp da hani Nurseli İdiz sen de bu alem düşeceksin e, türündeki bir e, süreç başladı.
Fakat bizim camiada birçok arkadaşımız bu duruma düştü.
Halbuki düştü dememek lazım.
Yani hayır, yani alkollüyken sekiz kere yakalanan arkadaşımız da oldu.
İnsan alkollüyken yakalanmış.
Ona böyle vebalı gibi bakmıyorlar.
Evet.
Nedense ben bir günah keçisi durumundayım.
O torpilli alkollü mü?
Torpilli al- alkol problemi olan arkadaş oluyor.
Size kasıtlı bir...
Yani sette içen arkadaşlarım var benim, biliyorum. Yani sette bir şişe viski bitiren arkadaşlarım var. Onlarla ilgili bir sıkıntı <laughs> yaşanmıyor.
Peki şunu soracağım. Ee, önce şunu söyleyeyim. Sevgili seyirciler, e, televizyon ekranındayız ve kimseye elbette ki alkolü önermiyoruz. Bu bizim görevimiz değil. Biz bunun bir sorun tarafını tartışıyoruz da kaçıyoruz.
Ve mümkün olduğu kadar kaçıyorum ben.
Daha sonradan da başımız daha sonradan da başımız ağrımasın çünkü e, bir de e, RTÜK bu konuda hassas, haklı olarak ama e, biz de burada söz ederken hani onun pop propagandasını yapmak için e,
Çünkü benim hastalığımı tetikleyen bir şey. Yani zaten Allah aşkınıza Enver Bey bir şey var. Yani e, yedi yirmi dört oturup içki içseniz zaten sizi bir hastaneye yatırırlar. E, yani ben rahatsızlığım yüzünden bir e, üç hafta yatmıştım ama bu rahatsızlığımla ilgili bir tedavi için yatmıştım.
ya sonuçta siz alkolik değilsiniz. Başka bir hastalığınız var.
Yani e, alkolün kötüye çok kullanımı var.
Alkol burada tetikleyici.
Genelde yıllar içerisinde geç teşhis konduğu için zaman zaman bu atakları bastırmak için kötü alkol kullandım. Ama ben mümkün olduğu kadar uzak kalmaya çalışıyorum çünkü bu hastalıkla ikisi birleşince bir felakete dönüşebiliyor.
Bir doğru. Peki şimdi biz işin bu tarafını biraz geçip başka tarafına gelelim.
Evet. Bir, çünkü ben yakında tıp fakültesine gireceğim artık.
Çünkü e, bence önemli olan <laughs> o da iyi ama psikiyatri anladı.
Ama bu arada ben şaka gibi benim bir, bir ikinci üniversitem var. Oradan birkaç kredim kalmış. Onları verip bir, bu yarım sömestrde ben e, Şubat'tan sonra Hacettepe'ye gideceğim ama birkaç dersimi vereceğim.
Sonra da bu konu ve sanatla ilgili karışık çok güzel bir tez yapmayı düşünüyorum. Yani master yapacağım.
E güzel. Demek ki bir faydası var.
Yani evet, üniversitede öğretim üyeliği yapacağım.
Ama şunu, şunu konuşalım biraz. Biz e, e, bu kadar ünlü bir sanatçının Türkiye'de ilk defa olmadığı gibi dünyada da ilk defa olmuyor. Dalgalı bir hayatı olabilir. Çok şöhret, düşme, çıkma, zengin, daha az zengin, yoksul falan bütün bunlar olabilir.
Evet.
Ben,
Bana bir hopeless, yani umutsuz e, muamelesi yapılabiliyor yani.
İşte onun, onun, neden, onun nedeni ne?
Evet.
Yani mesela ben şunu hissediyorum. Siz Türk, Türkiye'de tiyatroda e, neredeyse rol kabul edemeyecek kadar yoğun dönemden geçmiş, e, müzikaller oynamış, e, başroller oynamış, dizi falan.
Yani hem tiyatro hem dizi hem program yaptığım yani çok uzun yıllar oldu.
Evet, o yüzden nasıl ya burada o zaman e, çok iyi niyetli.
Bir korku var yani, demek ki bazen e, refleksler ya da şeyler, reaksiyonlar şey olabiliyor, hmm, ters gelebiliyor insanlara.
Peki bunu hiç düşündünüz mü? Ya bu insanlar sizin arkadaşınız, daha düne kadar evinize girip çıkan, dostluk ettiğiniz, birço-, birço-, birçoğuna para kazandırdığınız belki insanlar. Yani böyle bir hesaplaşma da oldu mu geçmişten gelenlerle?
E, yani kimseye bir suç bulamam bu konuda çünkü herkes, e, hiç kimse sıkıntı istemiyor, hiç kimse problem istemiyor. Mesela yani şunu bir örnek vereyim, yani çok gencecik çocuklar var, bugün uyuşturucudan yargılanıyorlar ve o benden korkan şirketlerin e, dizilerinin başrolünde oynuyorlar. Şimdi bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bir de burada bir uyuştu, artık gazetelere düştüğü için söylüyorum. Pek çok ünlü arkadaşımız uyuşturucu kullandığını itiraf ediyor, e, gidiyor e, şey yas- yasasından, pişmanlık yasasından faydalanıyor. Benim bana içki içtiğim için, yani zaman zaman içki içtiğim için e, benden korkan <laughs> şirketler onlara başrol verebiliyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Yani şaka gibi bir izole durumum var benim yani.
Şöhretler, şö-, şö-, şöhretler dünyasında böyle bir durum mu vardır? Yani birbirine bulaşıcı hastalık gibi sirayet eden kötü alışkanlıklar var mıdır? Yani kötü alışkanlıkları bir ironi olarak da söylüyorum. Yani yaşam, hay, şey, yaşam biçimini değiştirme, farklı türden davranma, e, abi daha gamsız.
Ya bizim zamanımızda yoktu, kimse kimseye zorla bir şey yaptıramaz. Bizde daha böyle entelektüel bir altyapı vardı bizim kuşakta. Yani bir solculuk vardı, sağcılık vardı, neyse.
Ama siz şehir tiyatrosu, şehir tiyatrosunda da oldunuz.
Ben devlet tiyatrosundan ilk geliyorum, devlet konservatuvarı, sonra şehir tiyatroları.
Devlet tiyatrosunda oldunuz değil mi? Evet.
Zaten uyuşturucu gibi bir şeye ben ömrümde hep karşı olduğum için aslında bakarsan çok fazla içki içmeye de karşıyım ben. Yani <clears throat> sevmediğim sevmediğimiz için başka tür ilişkilerimiz vardı. Kimse kimseyi yani böyle özel hayatıma, yani bu kadar yüzeysel değildi hiçbir şey.
Peki mahremiyetin ortadan kalkması diye bir, bir şey mi yaşanıyor? Yani e, işte yani, e, mahrem olana saygı duyulmayan ya da ünlü olmak, ünlü olmak şö- mecbur mudur?
Çok fazla artık e,
Yani mahremiyetin ortadan kaldırmak zorunda. Yani ünlü olan mahrem olamaz mı?
e, hiçbir mahremiyet kalmıyor tabii. Yani işte yakalanmazsanız yakalanmıyorsunuz, yakalanırsanız da e, sizi resmen e, otopsi masasına yatırıyorlar yani.
Yakalanıyorsunuz.
Bir de yargılama sistemi var. Yani e, yargılıyorlar bilmeden, araştırmadan. Söylüyorsun bir şey, izah ediyorsun. İnternet, Google diye bir şey var, giriyorsunuz ona. Yani her şeyi öğrenmek mümkün olabiliyor. Bir araştırmak lazım yani.
Peki şöyle bir, şöyle bir şey olabilir mi? E, fırsat kollayanlar, Nurseli İdiz'den intikam alanlar.
Yok canım, öyle zannetmiyorum, öyle özel bir şey.
Yani geçmişte hiçbir hesaplaşma yok mudur?
İyi o zan yani.
Yani ben çok kibirliydim, şımarıktım, şimdi benim kafama vuruyorlar.
Ha, şımarıktım. Şımarıklığım da var. Evet. Yani zaman zaman şımarıklığımı da bu hastalığın arkasına sakladığım oldu. Özellikle son üç yıl içerisinde.
Taktik olarak.
Evet. Bunu da itiraf etmek güzel bir şey. Bunlar işte terapi seanslarında çıkıyor ortada.
İşte bunu yapıyoruz işte terapi gibi zaten şu anda.
Tabii. Beni de az çekmedi insanlar. Yine de yani bir sürü şeye rağmen e, çok güzel işler yaptım. E, inşallah da yapacağım Allah sağlık verdiği sürece.
Yani bir oyuncu için en iyi yaştasınız aslında. Yani e, Türkiye'de pek rol yazılmıyor ama e, bu yaşlar aynı zamanda oyuncu.
Evet. İşte Zuhal Olcay, Demet Akbağ, ben, e, ne bileyim Derya Baykal, Tilbe Saran, aklıma gelen Ayda Aksel. Bunlar bizim işte biz on on beş kişiyiz toplam.
Hepsi önemli oyuncular.
Ee, yani ama tabii şu var, otuz yaşında veya yirmi beş yaşında elli tane fırsat çıkabiliyorsa elli tane başrolden birini seçebiliyorsunuz. Ama ellili yaşlarda veya işte kırk beşin üstündeki yaşlarda ne yapıyorsunuz? beş tane fırsat geliyorsa ondan en iyi olanını seçmeye çalışıyorsunuz yani.
Peki sizin hakkınızda şu söyleniyor. E, bir taraftan da büyük bir ekonomik sıkıntı içerisine düştü ve büyük sıkıntı yaşıyor. O yüzden de çaresiz kalıyor.
E, yaşadım çok uzun yıllar, çok büyük borçlar ödedim.
Şu an durum nasıl?
Ama şu anda mesela geçen sene yarım trilyon para kazandım ama bütün bu e, iyi para ama geçen sene e, şey bu mesela bu rahatsızlıklar veya içkiyle ilgili artık iyice büyütülmüş bir şey olmasaydı e, beş trilyon kazanıyor olacaktım.
İyi para.
Yani bu e, şeyler, acımasız yargılar sizin ekmeğinize de mani oluyor tabii. Şöyle bir şey var. E, Kanal D o zaman e, Ortaklar Caddesi'ndeydi. Bir tanesini anlatayım mesela. Ben bir gece kızıyorum e, genel müdüre, elimde taşlarla Kanal D'nin camlarını kırıyorum. Kanal D'nin camları, Uğur Bey falan da orada çalışıyor, kurşun geçirmez camlar. Ben nasıl taşlarla orayı kıracağım? Yani birse iki bin oluyor yani, şaka gibi ha, bir hale dönüşüyor.
Yalan diyorsunuz. Peki insanın aşk hayatını etkiliyor mu bu? Yani halen ben genç kız gibi aşık olurum diyor musunuz?
Tabii tabii.
Yoksa ama bıktım bunlardan, ne aşk ne meşk.
Yani öyle, öyle demek mümkün değil ama e, önce kendinizin ruhunu dengelemeye çalışıyorsunuz.
Ama tamam bir insan, işte sizin çocuğunuz var. E, dayanışma halinde olduğunuz, e, siz, evet.
Evet, kızım mü- müthiş bir kız gerçekten.
Şu anlamda söylüyorum.
E tabii bunlar yani iyi bir iş, düzenli çalışma hayatı, e, sağlıklı bir ilişki tabii ki sizi iyiliğe götürebilecek ekonomik rahatlık, yani ekonomik güvence diyeyim daha doğrusu. Çünkü ben televizyon camiasında böyle bir otuz bilemediniz kırk kişinin, e, kırk kişiden fazlasının böyle hiç de dört dörtlük olduğunu düşünmüyorum. Böyle bir sürü rakamlar atılıyor, tutuluyor filan.
Ne ma ekonomik olarak mı? Yoksa palavra onlar.
Ekonomik olarak tabii yani o çalışmak zorundalar yani. Çalışma anadan dededen gelmiyorsa yani ne bileyim işte Acun gibi, Cem Yılmaz gibi, bilmem ne Beyaz gibi filan sevgili arkadaşlarımız var, Seda gibi, Hülya gibi, bunlar artık belli bir ekonomik şeyin çok çok ötesine geçmiş insanlar.
O palavra.
Ama böyle otuz kırk kişi dışında kalan binlerce insanın televizyonda dört başı mamur olduğuna hiçbir zaman inanmıyorum zaten.
Yok o zaten o şey. Şunu için sordum. Hani e, beni vebalı gibi işaretlediler E, diyorsun.
E zaman zaman oluyor. Böyle düşünenler var.
Tabii kabul, kabul.
Çünkü konuşulanlar geliyor insanın kulağına.
Peki şeyde oluyor mu bu? Erkekler dünyasında oluyor mu?
İlla ki oluyordur.
Çünkü siz erkeklerin de benim bilebildiğim kadarıyla farklı yaşlarınızda ve farklı dönemlerinizde deli gibi peşinden koştuğunuz bir kadındınız. Bugün bir tenhalık var mı?
Ama yani şey tabii deli gibi peşinden koşturulmak meselesi ne olacak?
Öyleydi, öyleydi.
Yani e, babam şey derdi hani kadının kilosu e, parayla dışarıda ne olacak? Yani ilişki sadece öyle baktığınız zaman o hiçbir şey değil.
Ben bunu magazin olarak sormadım. Orada bir yalnızlık var mı?
Biliyorum biliyorum. Orada da bir yalnızlık var tabii.
Yani insanın çünkü hayatında hemen hemen tamamına yönelik bir sert tutum da olabilir. Toplumsal olarak bir anda kendini kimsesiz de hissedebilir insan.
Evet ama ben de çok insanı ittim herhalde yani.
Ha mesela onu sorayım. Yani bugün bazı insanlara yaptıklarınızla ilgili bir hani bu kadar açık bir böyle şeyiniz var mı? Ya ben de bu kadar da değil dediğiniz neler yapmışım?
Tabii tabii çok şeyler, çok hatalar yaptım. Yani çok hatalar yaptım.
Hoyrat buluyor musunuz kendinizi?
Hoyrat buluyorum, zaman zaman e, agresif buluyorum, zaman zaman kaba bulabiliyorum. E, onlar için zamanı gelince o kırdığım insanlardan da özür dileyeceğim tabii.
Özür diliyor musunuz?
Diliyor, dilediklerim de oluyor, dileyeceğim de. Bu zaten bir ruhsal olgunlaşma ile birlikte gelişen bir şey bu tedaviler insan hayatında. Yani hani şey işte şey diyorlar ya kuantum şeysi yani ruhu biraz daha ergi, olgunlaştırmak diyelim.
Hı. Erginleştirmek için. Olgunlaş.
Aslında Mevlana'nın söylediği şeyleri şimdi yabancılar bize satıyorlar. <laughs> Tasavvuf felsefesinin şey yaptığını.
Peki şey olarak e, sonuç itibariyle e, siz geldiğiniz noktada
Yani ben o kadar korkulacak biri değilim yani ama yani.
o değil siz ben onu biraz sonra söyleyeceğim. İki kere programa iki kere e, programa geldi Nursel Hanım.
Bunu zaten başkalarına söylüyorum ben.
İkisinde de e, son derece e, keyifli. Hanım hanımcık sıra bekledi.
Sette de öyleyimdir.
Makyaj yaptı. Eve gönderdik birinde. <laughs> Mecbur kaldı.
Ama ne kötü, kötü bir olay yüzünden gittim yani ya.
E, ama ben mes mesleki, mesleki olarak bizimle e, evet o gün de dayanışma e, halinde oldu.
Kaç kişiyi kaybetmiştik değil mi? Çok feci gündü.
Şunu söylemek istiyorum.
Ben sette de çok yani mesela teknik ekip yani set ekipleri beni çok severler. Ben son derece mütevazi, sakin, olay çıkarmayan, kapris hiç yapmayan.
Bir de komik bir kadın galiba.
Bir de komik bir kadınımdır. Evet yani o da öyle.
Yani güldürtüyoruz.
Ama tam tersi <laughs> düşünenler çok. Yani
Son şunu soracağım. Ee, insanın kendisine özel
gitmiyorum diğer <laughs> konuklarımı gönderin diye ben İlber Hoca gibi. <laughs>
öz eleştiri insanın yapması güzel ama bir sürü de başka şey var. Siz Türkiye'de yani en güzel Çehov'ları oynamış e, isimler.
Neler oynamadık ki?
Dolayısıyla hani ben izlediklerimi şöyle bir gözümün önünden geçiriyorum. Sonuç itibariyle bir de hani gerçeği konuşalım. Bugün tiyatro bir tür ahlaksızlık işiymiş gibi de e, sunuluyor. E, tuhaf ölçümlemeler var. Asıl siz tiyatro insanısınız.
E tabii asıl tiyatro.
Yüreğiniz yanmıyor mu bu olup bitenlerden? Yani e, tamam her şey gelip geçiyor ama büyük bir aktrist ne yaparsa yapsın büyük aktristtir. Tiyatronun bugün maruz kaldığı durum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani tiyatro şimdi bir alternatif bölümü var tiyatronun. Böyle elli altmış kişilik E, bir takım alternatif tiyatrolar çıktı. Onlar çok yaratıcı. Ama tabii ekonomik olarak yaşamaları ne kadar mümkün olabilir bilemiyorum. Ama e, büyük prodüksiyon ya da klasik e, tiyatrolar e, çok kan kaybetti ve artık neredeyse iş yapamayacak hale geldiler. Tiyatro baya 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 bir geri düştü. Biz geçen sene bunun acısını biraz yaşadık ama yine de ısrarla oynadık yani e, Tatlı Kaçığı. Ondan sonra çok da turne yaptık. Ama nerede o eski turneler, nerede o eski prodüksiyonlar, nerede o eski oyunlar? Bu dediğimde on yıl öncesinden bahsediyorum.
Doğru.
Yani
Peki şey diyor musunuz yani tiyatro eskiyen bir sanat mı yoksa bir yetenek sorunu mu var?
hiçbir zaman eskimez. Yani bir canlı konser eskir mi? C D çıksa bile asla eskimez.
Elbette. Ya ben de aynı kanıdayım da laf olsun diye söylüyorum.
Yani <laughs> biliyorum.
<laughs> Peki o zaman şöyle yapalım. Ee, biz e, sizinle kurduğumuz bu e, periyodik zaman zaman yayında, zaman zaman yayın dışında.
Zaman zaman ben çok, çok açık. Siz bana bir şey soramadan ben her şeyi anlarım.
Ha, bu iyi oldu. Benim hoşuma gitti. Ayrıca da o çok popüler bir kitap. Merak edenler için söyleyeyim. Listelerde şu anda.
Evet, çok güzel bir kitap, çok enteresan.
Ee, Nurseli Hanım'ın e, anlaşılan o ki önümüzdeki günlerde birkaç yeni dizide olma ihtimali yüksek. Bu sezgisel olarak öyle çünkü formda e, görünüyor. Bir de bir şey söyleyeceğim. Daha altı ay olmadı. Siz böyle daha bir aydınlık, daha bir huzurlu bir meditasyon falan bir şey mi var?
Ee, biraz yapıyorum öyle şeyler tabii.
Bak ben de sezgisel böyle bir rahatlama.
Zaten onu ömür boyu yapmak durumundayım. Ara ara karanlık bir iki günüm oluyor. Ondan sonra toparlanıyorum filan ama yani inşallah çalışınca çok daha iyi olacak her şey.
Peki sevgili seyirciler, reklama gidiyoruz. Nurseli İdiz şahane bir kadın. Formda, ona vebalı diyenler utansın. Çünkü şu anda en hazır halinde. Şurada başla deseniz hemen bir Çehov oynayacak.
Menajerim siz oldunuz artık değil mi?
Yani menajer bana başvuruyorsunuz, ben hallediyorum. Şey gibi yani şu an bir Çehov oynayacak kıvamda ki ben de Çehov'u çok severim. Ee, ama Çehov şart değil, dizilere de sıcak bakıyoruz değil mi? Yani şey, iyi projelere sıcak bakıyoruz.
Yani iyi projeler, evet. Evet.
Reklama gideceğiz. Dönüşte Yalçın abi geliyor. Yalçın abi çok acayip bir abi. Bakın neler konuşacağız. Haydi bakalım.